Sen birilerinin ayağına fena basmışsın galiba. Senden önce idam fermanın gelmiş.
Ayak altında dolaşan çok dayı. Bazen mecbur kalıyorsun işte.
Dilin de sivri.
Fıtratımız bu, ne yapalım? Değişmiyor.
Öyle diyorsan öyledir. Peki seni hangi rüzgar attı buraya?
Misafiriz diyelim.
Misafirlikten de pek şikayetin yok gibi ha? Bak, genelde dışarıda derdi tasası olanlar böyle olur.
Doğrudur.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim delikanlı. Eğer bu dört duvar arasında ben derdimin dermanını bulurum diyorsan, ben de Allah sana kolaylık versin diyorum.
Zor diyorsun yani. Bakacağız artık. Sen ev sahibi gibi duruyorsun. Uzun zaman oldu herhalde.
Çok uzun zaman oldu.
Kaç sene?
Saymayı bırakacak kadar.
Belki Şahin Cigal'i de tanıyorsundur. O da burada yatmış.
Cigal mi? Tanımam mı? Hayırdır? Neye sordun?
Arkasından dua etmeye değer mi diye.
Yok, değmez.
İyi tanır mıydın dayı?
Ne şerefsiz olduğunu bilecek kadar.
Bu, yani bu Cigal'in böyle akrabası falan filan var mıydı? Davasını güdecek birileri.
İtleri vardı öyle işini gücünü gören. Bir kızı var. Ziyarete gelirdi sık sık. Doktor, doktor diye övünür, uzun uzun kızını anlatırdı. Bu Gölcük depreminde kaybolmuş kız. Sonra esirgeme yurdunda büyümüş.
doksan dokuz depreminde bir kızı varmış, kaybolmuş. Öldü mü kaldı mı kimsenin bildiği yok.
Bak bu arada evden çıkacak olursan bana haber ver, olur mu? Alarmın şifresi de on yedi sıfır sekiz.
Kızı gördün mü dayı sen hiç?
Bir kere bir açık görüşe gelmişti. Böyle açık kahverengi saçlı bir kız.
Şahin Ciger'in kaldığı oteli biliyoruz sadece. Silver Limon.
Ha, gazetelerde resimleri falan da çıktı bir ara.
Niye yani, ünlü biri mi?
Yok canım. Sözde hayırsever bir iş adamı bu kızın çalıştığı hastaneye yardım etmiş. Aynı iş adamı bunu o yurttan alıp burstan okutmuş. Doktor yapmış. Kızım benim veliahtım der dururdu şerefsiz. Evlat hayırdır? Evlat!
Gardiyan! Gardiyan kapıyı aç! Karımı arayacağım lan! Karımı arayacağım oğlum, kapıyı açın! Kapıyı aç! Aç kapıyı! Aç, aç lan kapıyı! Kapıyı aç lan! Aç lan kapıyı! Kapıyı açın lan! Kapıyı açın lan!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.